Evet değerli arkadaşlar, bir sözel mantık sorusuyla daha beraberiz. Öncelikle e, soruya bir göz atalım. Her katta ikişer daire bulunan bir apartman, bazı bilgiler şöyle veriliyor. Ha, bir apartman sorusu olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi sorulara şöyle bakıyorum, ne var ne yok diye zaman kazanma açısından. Apartman en az kaç katlıdır demiş. Sonra apartmanda yerleri sormuş. Şimdi arkadaşlar soruyu çözmeye başlıyoruz. Her katta ikişer daire varmış. Şimdi bu tarz soruları çözerken ilk önce kesin olarak verilen bir şeyler var mı? Onları bulmaya çalışıyoruz. Sonra diğer olasılıklı verilere geçiyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, üç numaralı dairede iki çocuğu olan Mustafa oturmaktadır. Demek ki üç numaralı daire bir iki şöyle diyorum arkadaşlar. bir iki tamam mı? üç dört. Şimdi üç numara burası. Kim otursun? Burada Mustafa diyoruz. Devam ediyorum. Aysel ve Mustafa'nın dairelerinin bulunduğu katlar arasında yer alan kat boştur. Şimdi Aysel. Aysel'i buraya koyabilir miyim? Koyamam. Burada kat yok. O yüzden Aysel'i buraya koyacağım arkadaşlar. Aysel bu katta bir yerde. Aysel diyorum bu kata. Şöyle şuraya dört, beş, altı dedim. Şuraya yedi, sekiz numaralı daireler diyorum arkadaşlar. Aysel ya burada ya burada olacak. Şimdi bakacağız ona. Çocuksuz ailenin üstündeki dairede çevirmenlik bürosu vardır. Dursun. Bu öncül dursun. Bir, çünkü e, herhangi bir veri yok elimizde e, yerleştirmek için şu an için. Çevirmenlik bürosunun bir üst katında iki dairede hiç kimse oturmamaktadır. He, şimdi bakın burada ne diyor? Apartman en az kaç katlıdır? O zaman apartmanı en aza göre ayarlamaya çalışıyorum. Şuraya mesela çevirmenlik diyorum. Bu katta boşmuş arkadaşlar. Boş. Boş. <clears throat> Tamam. Aysel evinin bir üst katında oturan müzik öğretmenlerinden müzik dersi almaktadır. Aysel. O zaman burada da müzik öğretmeni var diyoruz. Öğretmeni. Şuralar dokuz. Bunlar numara arkadaşlar. Bunlar kat. Kat ne? Birinci kat. İkinci kat. Üçüncü kat. Dördüncü kat.
Beşinci kat. Tamam mı? Karıştırmayın. Şimdi şu iki şıkkı atlamıştık. İki öncülü. Bakıyorum şimdi bunlara tekrardan. Çocuksuz ailenin üstündeki dairede çevirmenlik bürosu vardır. O zaman şuraya çocuksuz aile, çocuksuz aile, çocuğu vardır falan. Bunlar arkadaşlar biraz kafanızı karıştırmak için koyulan şeyler. Ee, burada bir şey ifade etmiyor. Çocuğun olması, olmaması, iki çocuğun olması vesaire. Tamamen e, sözel mantık olduğu için e, hani tam algılayabiliyor musunuz? Bunu ölçmeye çalışıyor. Kafanız karışıyor mu? Bunu ölçmeye çalışıyor arkadaşlar. Çevirmenlik bürosunun bir üst katındaki iki dairede hiç kimse oturmamaktadır. Evet, bunu yapmıştık zaten arkadaşlar. Bu öncülü atlamıştık. Ee, böylelikle soruyu tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi sorulara bakıyorum. Apartman en az kaç katlı oldu arkadaşlar? beş katlı. Daha da aşağı olmaz arkadaşlar. Zaten en az kata göre ayarladık. Hangisi çevirmenlik bürosunun bulunduğu dairenin numarası olabilir? Çevirmenlik bürosu dört numarada arkadaşlar. <clears throat> Hangisi müzik öğretmeninin oturduğu dairenin numarası olabilir? Ya dokuz olacak ya on olacak arkadaşlar. İkisini beraber vermemiş. Yani müzik öğretmeninin bu katta olduğunu biliyoruz. O yüzden on olacak cevap. beş numaralı daire için hangisi doğrudur? beş numaralı daire boştur arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olun. Kanalı daha yeni açtım. Ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.